Efes Antik Kenti'nin kalbinde iş makineleri çalışıyor. Yüzlerce metre yakınında toprağı kazmanın, ağaç dikmenin bile yasak olduğu İzmir'in Selçuk ilçesindeki Efes Antik Kenti'nin kalbine, Antik Tiyatro'nun karşısına ticari işletmeler, kafeterya ve müze inşaatı için iş makineleri çalışıyor. Arkeologlar turizm kültürü yutmuş, her şey rant için diyerek çalışmalara tepki gösterdi. Yılda ortalama 2 milyon yerli ve yabancı ziyaretçinin gezdiği Efes Antik Kenti'nin ortasına, Antik Tiyatro'nun tam karşısında daha önce jandarma noktası olarak kullanılan alana ticari işletmeler, kafeterya ve yeni nesil teknoloji müzesi için inşaata başlandı. Yüzlerce metre uzağına yeni ağaç dikilmesine, toprağın kazılmasına bile izin verilmeyen antik kentin kalbindeki inşaat çalışmaları ziyaretçiler, arkeologlar ve Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel tepki gösterdi. Yılın ilk meclis toplantısında bilgi veren Sengel, alandaki ağaçların kesilerek 3500 metrekarelik kapalı alan oluşturulacağı duyumunu aldığını söyledi. Ağaç diken yargılanıyor. 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na göre antik kentin etrafına bir ağaç dahi dikilemediğini, ağaç dikenlerin yargılandığını hatırlatan Sengel, sorarım o zaman Efes'in göbeğine, antik tiyatronun karşısına, jandarmanın çıktığı yere 4000 metrekarelik boş alana ağaçları da keserek 321 metrekaresi ticari parakende alanı, 400 metrekaresi kafeterya mıdır, restoran mıdır belli olmayan 3500 metrekare kapalı alan nasıl yapılır dedi. Dünyada Efes'i bilen, Efes Antik Kenti üzerine bilimsel çalışmalar yapan tüm arkeolog ve akademisyenlerin en çok inşaat çalışması yürütülen alanın altında ne olduğunu merak ettiğini söyleyen arkeologlar, bakanlıkta turizm kültürü yutmuş, her şey rant için. Yapılan işler çağdaş arkeoloji ve restorasyon anlayışına uygun değil. Bilimsel temelleri zayıf, UNESCO kriterleri gereği gibi takip edilip uygulanmıyor. Eski jandarma karakolunun olduğu yer, dünyada Efes'i bilen ve seven herkesin merakla kazılmasını beklediği kentin kalbinde bir bölüm. Buraya ticari işletme yapılması kabul edilemez. Antik kentlerin hiçbirinde bu olamaz. Yapılan bütün işler bağımsız bilim insanlarınca denetlenmeye muhtaç dedi.